ATV'nin sevilen dizisi Eve Dönüş'te iyiler ve kötüler arasındaki durum iyice kızıştı. Bu daha bir başlangıç. Belli ki ortalık daha da kızışacak. Onları izlerken çok sinirleniyoruz ama kötüler de olmazsa diziler bayağı sıkıcı olurdu herhalde, öyle değil mi? Öyleyse hemen Eve Dönüş'ün setine gidelim ve her iki tarafla bir konuşalım. Bakalım durum neymiş?
2, 1.
Yapımın iyi adamı Yusuf, intikamının peşinden gitmeye kararlı. Abini kaybettiği yetmiyormuş gibi bir de onun katili gibi gösterildi. Yusuf ve Cengizhan arasında olacaklar izleyiciyi şimdiden heyecanlandırıyor. Turumuza kötü tarafla başlayalım.
Kulübünü sana geri vermeyeceğiz.
Ferman arkadaşın var mı?
Cengizhan karakteriyle karşımıza çıkan Murat Atik'in yanındayız.
Bak bu adam.
Biz izlerken oldukça sinirleniyoruz kendisine. Ama biraz da sizden dinleyelim istiyoruz. Cengizhan niye kötü? Onu böyle olmasına iten sebepler ne? Siz nasıl anlatırdınız karakterinizi?
Vallahi beni de sinirlendiriyor herif zaten. <laughs> Cengiz Han kötü ama yani her kötü kötü doğmuyor herhalde. Onu yavaş yavaş zaten keşfedeceğiz. Kulübümü geri verin bana.
Yatırdığımız para geri dönmüyor. Şahsi algılama. Ticaret.
Ticaret.
Cengizhan hırslı bir adam ama Yusuf da oldukça kararlı.
Ben sevdim Yusuf'u, evet. Daha böyle mahalle çocuğu, balıkçı kendisi. Şeyleri var, böyle prensipleri var. O prensiplerin dışında çıkmayan biri. Biraz da böyle inatçı. Ya kusura bakma seni de. Gözüm dönmüştü.
Ben de aynı şeyi yapardım. Delikanlı adamsın. Konu kapandı.
Eve dönüşte pek çok kötü karakter var. Kadınlar cephesinde ise Canan başı çekiyor. Şu sıralar Canan'ı en sinirlendiren kişilerden biri de Kürşat'ın kız kardeşi İpek.
Misafirimiz vardı, sana selam söyle.
Aslında şu an evin en iyi insanı gibi görünüyor. Hani bilmiyorum yarın öbür gün dengeleri değiştirir mi ya da orada o da bir karakter değişimi yaşar mı ama.
Ben de merak ediyorum çünkü Canan'la ufak tefek bir atışmalar başladı ve aslında evde Canan'a tek baş kaldırmayı beceren diyelim. Herkes Canan'a baş kaldırmak istiyor ama tek bunu beceren, Canan'ı susturabilen insan İpek. Ne oluyor? Mobilyaları mı değiştiriyorsun?
Ah evet, artık bu evde bir değişiklik yapma vakti geldi.
Doğru ya. Bu evde değişmeyen ne kaldı ki zaten? Abim bile değişti.
Bence sen de ayak uydurmayı dene.
Yok. Ben almayayım. Alana da mani olmayayım.
İpek'in Canan'ın karşısındaki duruşu izleyiciyi umutlandırsa da MERVE Oflaz, Canan gibi bir kadınla uğraşmanın zor olacağı kanısında.
Bence İpek baş edemeyebilir. <laughs> Şimdi gerçekten gerçek yüzünü görmediği için bildiği kadarı bu ve bildiği kadarıyla çok sinirli. Gerçek yüzünü öğrense bence çok üzülür, çok da üstesinden gelmeye çalışır ama bence elini ayağına dolaştırır. Ben öyle düşünüyorum. Pınar'a benzetiyor olmasın?
Bana bak. Leyla Pınar'a benzer mi bilmiyorum ama ben benzemem. Anladın mı İpek Hanım?
Ben de abime benzemem. Anladın mı Canan?
Cengiz Han yapımın en enteresan karakterlerinden biri. Burada Murat Atik'in başarılı performansının hakkını vermek gerekiyor.
Burada da tabii performansını gösterebiliyor Türkiye'de. Farklı yerden giriyor, farklı yerden oynuyor. Cengiz Han'ı da tabii çok antipatik yaratabiliyor. Benim de tabii işime yarıyor. Çünkü ping pong şey gibi bu, yani masa tenisi gibi bir hani ben vuruyorum, o vuruyor, ben vuruyorum, o vuruyor. Çok keyifli oluyor tabii oyunculuklar.
Gebereceksen gebert hadi.
Geberteceğim. Geberteceğim.
Hadi. Hadi vur.
Eve dönüşte karakterlerin girift bir yapısı var. Cengiz Han şimdiden farklı yönleriyle karşımıza çıkmaya başladı bile. Murat Atik'in söylediği şeylerse gelecek bölümlere yönelik merakımızı arttırıyor.
Kafalarınız daha çok karışacak çünkü Cengiz Han bu bizim tek iyi adamı.
İyi adamı derken?
<laughs> Ötekiler çok kötü. <laughs> Yok, şaka yapıyorum da yani. Ya insanlar zaten sadece iyi sadece kötü olmaz. Şimdilik siz kötülerin kötü tarafını gördünüz ama iyilerin kötü tarafını görmüyorsunuz. Onları da yavaş yavaş keşfedeceksiniz.
Mezarına gittim bu sabah. Çiçekleri yenilettim. Defol git.
İpek en çok Canan'la atışıyor. Merve Oflas'a hikayedeki en kötü karakter kim diye sorduk ve düşündüğümüzden farklı bir yanıtla karşılaştık.
Bence en kötüsü Cengiz Han.
Gerçekten mi? Niye öyle dedi?
Ben <laughs> izlerken böyle bir tüylerim diken diken oluyor. Cengiz Han da sıfır, gayet yaptıklarından mutlu, bir de öyle gülüyor falan, kahkaha atıyor. Hakikaten izlerken ben bile şey oluyorum yani. Ama dediğim gibi Kürşat da biraz hani düşünüyor, acaba ne yaptım falan, pişman oluyor. Bence Cengiz Han.
Ne oldu?
Ha? Annesinin öldüğünü fark etti mi ki babasının öldüğünü fark edecek? Söyle!
İzleyiciye bu antipatik hali ve kötü adam imajını oldukça başarılı bir şekilde geçiren Murat Atik, karakterine hazırlanırken nelere dikkat ettiğini şöyle anlatıyor.
Klişe bir kötü olmasından çok korktum. Zaten benim bir aksanım var, R'leri falan söyleyemiyorum. O da zaten adamı başka bir boyuta götürüyor. Ya diyorsun ya bu Beyoğlu mafyası falan değil, R'leri söyleyemiyor falan. Bir işim çıktı. Acil bir şey olursa sen beni ararsın. Telefonlara da cevap vermiyorsun. Dünyanın bin bir türlü hali var.
İzleyicinin her karaktere bakışı farklı. Profiller değiştikçe beklentiler de değişiyor. Cansel Elçin'in karakteri Yusuf'tan istenen şey en büyük düşmanı Cengiz Han'la alakalı.
İstiyorlar ki yani Cengiz Han'ı vursun, yani öldürsün ve intikamını alsın istiyorlar seyirciler.
2, 1, kayıtta.
Baba bir yarım yapsana. Tamam.
Usta bana da bir yerim yapar mısın?
Buyur.
Gelen tepkilerden izleyicinin de Cengiz Han konusunda kararsız olduğu anlaşılıyor.
Çok değişik tepkiler geliyor. Mesela çocuklar çok seviyorlar. Çocuklar seviyor. Aa, kötü Cengiz Han abi ama sempatik buluyorlar falan. Yani çocuklardan tepki daha hoş falan. Tabii <laughs> anneler falan pis adam ne yapacaksın Sevda'ya falan öyle şeyler de geliyor. Ama güzel. Bak bu kapının önünde bağırırım. Sevda seni seviyorum derim.
Sakın ha. Bir daha yüzümü falan göremez.
O zaman sok beni içeri. Yusuf'a yeni bir iş teklif etmeye falan geldim derim. Kim ne anlayacak?
Karakterlerle ilgili sokaktaki tepkiler değişebiliyor ama yapımla alakalı ortak kanı sabit.
Herkes kolumundan tutup gerçekten dizinize bayılıyoruz diyor. Bir kere bu çok gurur verici bir şey.
Senden nefret ediyorum.
İpek'le ilgili merak ettiğiniz her şey Dizi TV'de.